Düzenle sen. Abla bir düzenle.
Önce
Çık geriye.
Bu değil. Dur Ertuğrul.
Otur haydi. Gel. Patlarsa. Abi siz de şey alın ya. Röportaj yaparken şey yapın. Onu süper.
Atma.
Babamla birlikte dükkana gelmeye başladım. Sonra katmer açtık.
Çok mutluyduk. Beraber dükkana gidiyorduk. Şimdi 6 yaşında ben babamla dükkana gidiyordum. Sonra çırak oldum. Sonra da usta olmaya çalıştım. İlk önce çeviriyoruz, sonra katlıyoruz, sonra kesiyoruz, fıstığını atıyoruz, şekerini atıyoruz, kaymağını atıyoruz, katlıyoruz, kağıda koyuyoruz, fırına atıyoruz. Antep'in en köklü katmercisi olmak istiyorum. Fenerbahçe'de doğdum. Osimhen sayesinde Galatasaraylı oldum. O geldiği için onu buraya davet ediyorum. En büyük hayalim Osimhen'e katmer yapmak.
Evet, okul ya zamanlarında, ilk başladığı zamanlarında okulda çok güzel başarılar elde etti. Sonra enerjisi hala tükenmiyordu. Biz dedik ki bu enerjiyi farklı olarak değerlendirelim. Böyle tuttum işte, birlikte iş yerine getirdim benimle birlikte. Baktık yani olaylar tahminimizden hızlı gelişti. Çok çabuk kavramaya başladı. Çok çabuk. Birkaç da sosyal medyada videosu viral olunca artık müşteriler bizi değil Ertuğrul'u görmek için geliyorlar buraya. Böyle güzel bir süreç geçirdik. Öyle oğlum da artık Osimhen'le birlikte en büyük hayalim diyor, bir katmer videosu yapmak istiyorum diyor. Başarılı buluyorum. Yani şöyle bizim meslekte artık çok zor personel yetişiyor. Ondan dolayı yani bu yaşta bir çocuğun böyle bir başarı elde etmesi bizi çok gururlandırıyor. Yani böyle bir şey de yok zaten bu yaşlarda bir meslek grubu. Yani kendi neyi severse biz her şeyi okumasında, okulunda tüm gücümüzle destekliyoruz. Kesinlikle eğitimden ihmalimiz yoktur.
Ama aynı zamanda
Kalan zamanlarda iş yerine geliyor. Yani tabii daha büyüyünce kendi doğru kararı verecektir. Neyi seviyorsa onda başarılı olacaktır.